Ukrayna cephesindeki durum, Rusya Federasyonu'nun aynı anda birkaç yönde büyük bir taarruza hazırlandığını gösteriyor. Bu şekilde Kremlin, savaşı barışçıl müzakerelerle değil, güç kullanarak bitirme senaryosuna oynuyor. Bu, Washington Savaş Araştırmaları Enstitüsü'nün yeni raporunda yer alıyor. Analistler, yaz aylarında Rusya Federasyonu'nun Ukrayna'nın güneyinde ve Donbas'ta geniş çaplı saldırı operasyonları başlatmayı planladığını belirtti. Analistler, Kremlin'in Ukrayna'ya ABD ve Batı'nın güvenlik garantilerini baltalamaya çalıştığını belirtiyor. Ayrıca Starlink terminallerinin kapatılmasının Rusların savaş kabiliyetlerini nasıl etkilediğini ve bu durumdan Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin yararlanıp yararlanmadığını anlatıyorlar. Bunları bu bölümde tartışacağız. Benim adım Alexey Peçiy. Konuyu birlikte tartışalım ancak başlamadan önce kanalıma abone olup beğeni bırakmanızı, yorum yazmanızı ve Peçiy News Telegram kanalıma katılmanızı rica ediyorum. Bağlantı videonun açıklamasında. O halde güvenlik garantisi konusuyla başlayalım. Savaş Araştırmaları Enstitüsü'ne göre Kremlin, Ukrayna'yı diplomatik veya askeri teslimiyetten koruyacak güvenlik garantilerini hala reddediyor. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, 6 Şubat'ta Kremlin'in Batı tarafından Ukrayna'ya sunulan güvenlik garantilerini kabul etmediğini doğruladı ve Kremlin'in Rusya'nın Nisan 2022'de İstanbul'daki müzakerelerde üzerinde anlaştığı sözde güvenlik garantilerini desteklediğini bir kez daha açıkladı. Burada hatırlatmak isterim ki 2022 İstanbul Protokolü taslağı anlamlı güvenlik garantileri için bir temel oluşturmadı ve Ukrayna'yı Rusya'nın yeniden saldırısı karşısında savunmasız bırakacaktı. İstanbul Protokolü taslağında bu savaşın saldırganı olan Rusya'nın Ukrayna'nın tarafsız garantör devleti olarak kabul edilmesi öngörülüyordu. Rusya ve Çin'in Ukrayna'daki olası saldırılara karşı tepki mekanizmasında veto hakkı olacağı öngörülüyordu ve Ukrayna'nın tam bir tarafsızlık, silahlı kuvvetlerin sayısı ve yapısı üzerinde sıkı kısıtlamalar getirme ve asla müttefiklerinden askeri yardım almama taahhüdünde bulunması öngörülüyordu. Sergey Lavrov'un 6 Şubat açıklaması Kremlin'in 2024 İstanbul Anlaşma taslağını gelecekteki barışçıl çözümler için temel olarak görmeye devam ettiğini belirten üst düzey yetkililerin son açıklamasıydı. Ayrıca Ukrayna'ya ve NATO'ya karşı katı olmayıp uzlaşma arıyor. Hem diktatör Vladimir Putin hem de diğer Kremlin yetkilileri ABD'nin barış planı ve güvenlik garantileriyle ilgili teklifini defalarca reddettiler.
Ve en önemlisi, ilk askeri hedeflere dair tüm uzlaşma taleplerini reddettiler. Ve Ukrayna'nın bu şartları kabul etmeyeceğini bilerek buradan yola çıktık. Rusya'nın, Rus askeri komutanlığının muhtemelen sınırlı olan stratejik rezervlerini 2026 yazında Ukrayna'nın güneyi ve doğusunda planlanan taarruz için kullanmayı planladığı bildiriliyor. Ancak analistlere göre Rus ordusunun böyle bir taarruza yeterince hazırlanmak ve hedeflerine ulaşmak için yeterli rezervi yok. Ukraynalı askeri gözlemci Konstantin Mashovets, 5 Şubat'ta Rus birliklerinin 2026 yazındaki beklenen taarruza hazırlanmaya başladığını belirtti. Mashovets'e göre bu taarruz muhtemelen 2026 Nisan sonunda başlayacak. Mashovets, Rus birliklerinin muhtemelen Slavyansk, Kramatorsk ve Orekov-Zaporijya yönlerine odaklanacağını öngördü. Mashovets, Rus birliklerinin yaz taarruzuna başlamak için gereken pozisyonları almakta zorlandığını söyledi. Mashovets'e göre Rus birlikleri bu yönlerde taktik hedeflere ulaşmakta sıkışıp kaldı ve Rus askeri komutanlığının belirlediği sürelere yetişecek kadar hızlı ilerleyemiyorlar. Mashovets, Rus askeri komutanlığının stratejik rezervlerini kullanmak istemediğini, çünkü Mashovets'e göre Rus komutanlığının bu rezervleri 2025 sonbaharından beri biriktirmeye çalıştığını belirtti. Bu hazırlık taktiksel eylemlerini hızlandırmak için, çünkü bu zaten yaz kampanyası için gerekli olan rezervlerin tüketimini azaltacaktır. Şu anki planlar çok iddialı fakat uygulanamaz. Şimdi Savaş Araştırmaları Enstitüsü'nden alıntı yapacağım. Enstitü, Rusya'nın Temmuz 2025'ten itibaren stratejik bir rezerv oluşturduğunu ve bunun olası bir taarruzu kolaylaştıracağını raporluyor. Ancak Ukrayna'daki kayıplarını telafi edemiyor ve mevcut muharebeleri desteklemek için operasyonel rezervlerini kullanmak zorunda kalıyor. Rus askeri komutanlığının muhtemelen sınırlı stratejik rezervlerini şimdi konuşlandırarak yaz taarruzuna daha iyi hazırlanmak ile stratejik rezervi yazın ilerleyen dönemlerinde daha az avantajlı pozisyonlardan kullanma riski arasında bir seçim yapması gerekecek. Analistler, Rus birliklerinin Slavyansk, Kramatorsk ve Orekov-Zaporijya yönlerinde taarruz için koşullar oluşturduğunu, ancak henüz önemli başarı sağlayamadıklarını belirtiyor. Rus birlikleri Slavyansk ve Gulyaypole yönlerinde, yani Orekhov'un kuzeydoğusunda saldırılar düzenliyor. Ukrayna'nın ileri hatlarını destekleyen kara iletişim hatlarına saldırılar düzenleniyor. Amaç, savaş alanında engelleme etkisi oluşturup Ukrayna savunmasını zayıflatmak. Ancak Ruslar bu hazırlıkları şu ana kadar önemli operasyonel başarılar elde etmek için kullanamıyorlar.
Analistlere göre Rus birlikleri uzun hava saldırılarının ardından 2025 Kasım'ında Gulyaypole yönünde daha hızlı ilerledi. O zamandan beri önemli başarı elde edemediler. Rusların Gulyaypole'yi aldığı iddia ediliyor. Rus birlikleri muhtemelen Gulyaypole tarafından Orekhov'un güneyindeki Ukrayna savunmasını aşmayı ve Orekhov yönündeki Rus çabalarına katılarak Zaporijya'ya ilerlemeyi amaçladı. Sonuçta Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin ikmal hattı kesilemedi. Yine de Savaş Araştırmaları Enstitüsü şöyle yazıyor, alıntı. Rusya'nın yaz taarruzu planları askeri hedeflerine ulaşma kararlılığını ve gerekirse Donetsk ile Zaporijya'yı askeri yollarla ele geçirme isteğini gösteriyor. Kremlin'in üst düzey yetkilileri hedeflerine müzakerelerle ulaşılamazsa savaş alanında çabalara devam edeceklerini sıkça belirtti. Rus askeri komutanlığının Rus birliklerinin hedeflerine ulaşmasının zor olacağı durumlarda bile büyük çaplı bir yaz taarruzu gerçekleştirme niyeti, Kremlin'in önümüzdeki hafta veya aylarda müzakereler yoluyla savaşı sona erdirecek bir çözüm aramaya tamamen ilgisiz olduğunu gösteriyor. Ayrıca Starlink terminallerinin engellenmesi de önemli bir konu. Savaş Araştırmaları Enstitüsü analistleri, SpaceX şirketinin Ukrayna topraklarındaki kayıtsız Starlink terminallerini engellemesinin gerçekten de Rus kara operasyonlarını ve taktik saldırılarını engellediğini belirtiyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı kaynakları, SpaceX'in kayıtsız Starlink terminallerini engelleme girişimlerinin Rus birliklerini cephedeki saldırıları azaltmaya ve tüm saldırıları geçici olarak durdurmaya zorladığını bildirdi. Zaporijya yönünde görev yapan Ukrayna Tugayı'nın basın sözcüsü, Rus birliklerinin saldırı operasyonlarının ve insansız hava aracı kullandıkları operasyonların sayısını azalttığını bildirdi. Rus askeri muhabirleri genel olarak terminallerin engellenmesiyle ilgili endişelerini dile getirdi ve Starlink'e erişimin olmamasının Rus askeri operasyonlarını engellediğini, Rus birliklerinin ise benzer bir sistem oluşturmaya çalıştığını iddia etti. Dahası, bazıları Ukrayna'da olmadıkları için hain olarak görülüyor. Belirli bir ücretle Starlink terminallerini KİNAP'larda kaydettirip Ukrayna'ya ait gibi göstermeleri için.
Onları cephe hattında Ruslar kullanacak. Bu sorunu henüz çözmeliyiz çünkü böyle kişiler olabilir. Burada önemli olan Rusların Starlink'in engellenmesinin Konstantinovka yönündeki operasyonlarını etkileyeceğini kabul etmeleridir. Ama Savaş Araştırmaları Enstitüsü'nün ana mesajı Rusların açıkça yeni bir taarruza hazırlandıklarıdır. Washington'da şu anda nedense Putin'in barış istediğine ve müzakereye hazır olduğuna inanılıyor. Burada bir 3 nokta koyuyorum. Görüşlerinizi ve çıkarımlarınızı bu bölümün altındaki yorumlara yazın, kanala abone olun, zil simgesine tıklayın ve beğenmeyi unutmayın. Bu bölümü faydalı bulduysanız bağış yaparak veya açıklamadaki bağlantılardan ücretli abone olarak teşekkür edebilirsiniz. Her türlü desteğiniz için minnettar olacağım. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.